Nota baktığım zaman normal bir kaçma olayı. on altı yaşındaki çocuk, yani anormal de hani bize artık normal gelmeye başladı. Ee, evli iki çocuklu, yaşça da çok büyük bir adama kaçmış gibi gözüküyordu. Midem bulandı, odaya çağırdım. Aptala malum olur ya, bana da malum oldu.
Yok ben onlara söyledim Yalçın Bey, özel görüşeceğim Yalçın Bey'le diye.
Estağfurullah de kız bari. Hı. Ee,
Girişte de sorabilirsin Yalçın Bey soruyor demek.
sıkıştırınca abi dedim ne alaka, nereden on altı yaşında çocuk bu adamı nasıl tanımış deyince beyefendinin gittiği kahvenin sahibinin oğlu. Bu arada eğer iddia doğruysa ee, Sebahattin Doğu şimdi kızının yanına kaçtı. Adamla bir de ortak iş yapmaya kalkıyor. Neydi abi o iş?
Sarımsak işine girecekti. Yalnız ben de giremedik.
Niye?
Araba büyütmek gerekiyordu, büyütemedik.
He.
O yüzden giremedim.
Sen bu arada kredi mi çektin?
Evet, maaştan.
Kaç lira verdin bu adama, kızını kaçıran adama?
üç bin üç yüz ben vermedim. Amanet bir yere bırakmıştım. Oradan almış. Öyle geçti para üzerine.
He. Nasıl almış oradan?
Yani bir arkadaşa amanet bırakmıştım.
Evet.
Beraber geziyor diye. Ben olayım olmayayım, benim olmadan vermiş adam.
He. Para da gitti, kız da gitti.
Bir arkadaş. Evet.
Araba da gitti.
Araba duruyor, araba evde.
Duruyor mu?
Evet, araba.
En azından onu kurtarmış. Peki şimdi e, daha sonra nasıl oldu? Sizin kızınızı kaçırdığını nereden biliyorsunuz bu adamın ya da ona kaçtığını nereden biliyorsunuz?
yirmi dört saniye telefon geldi. yirmi dört saat sonra Yalçın Bey.
Evet. Ne dediler arayanlar?
Ee, çocuğun babası olacak muhtar, hem Karşıyaka Mahallesi'nin de muhtarı Hamza'nın. yirmi senelik muhtar. Ha. O yüzden telefon açtı. Bana diyor gel anlaşalım. Kızın çocuğumuna gitmiş.
Hı?
Beni ayağına çağırıyor.
Hı.
Ben de gitmedim.
Yani muhtar mı aracı oldu?
E, muhtar değil, muhtarın oğlu zaten.
Kim?
Babası muhtar.
Hem kahveci hem muhtar.
Evet.
He. Yani adam aradı.
Evet.
Kızım
Bey.
Ricam var bak oraya, orada benim e, sarımsak falan bir şeyler yazılmış. Onların yazılması pek hoş değil.
Tabi tabi hesabına, hesabına gelmiyor değil mi?
ne yazıyor arkadaş?
üç bin lirayı al, üç bin üç yüz lirayı.
Kendisi Ya- Yalçın abi.
Bir saniye bir izin verir misin? Bir dakika yazıyı okur musunuz arkadaşlar bana? Bir dakika bekle. Tamam, al yazıyı. Bunu biz değil, senin daha önce kaçırdığın kızın babası söyledi.
He, şimdi
Sarımsak işi yapacak mısınız? Sana para vermiş. Daha doğrusu parayı bir yere bırakmış, sen almışsın sonra yapamadın. Yalan mı bunlar?
abi hepsi yalandır.
Tabi tabi.